Merhabalar. Bugün sizlerle boşanma konusunu ele alacağız. Süreç nasıl yönetilmeli, çocuğa nasıl aktarılmalı, anne baba çocuk ilişkisi nasıl olmalı, karı koca ilişkisi nasıl olmalı? Biraz bunları konuşmuş olacağız. Bu videoda biraz sözü sana vereceğim ben. Çünkü senin boşanmayla ilgili çok sayıda vaka gördüm ve klinik tecrüben daha çok bu noktada.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle başlayalım o zaman en baştan. Bir karı koca boşanma kararı aldı, ilişkilerini sonlandırma kararı aldı. Bundan sonraki süreç nasıl işlemeli?
Hı hı. İlk adım belki şu olabilir. Bazı anne babalar çok sık boşanma kararı alıp sonra da bu karardan vazgeçebiliyorlar.
Hı hı,
Bir gün boşanacağız deyip çocuklara bunu pat diye söyleyip bir ay sonra yok biz vazgeçtik diyebiliyorlar. Belki ilk karar şu olmalı. Gerçekten boşanacaklarından emin olduktan sonra nasıl emin olunur? Mesela mahkemeye başvurup mahkeme günü ve saati belli olduktan sonra çocuklarla bunu konuşmakta fayda var. Belki ilk olarak bununla başlayabiliriz.
hı hı,
Bir diğeri çocukların anne babalarının ayrılacaklarını anne babadan duymaları çok kıymetli.
hı hı,
Çünkü bazen aile büyükleri söyleyebiliyor, farklı bir konu komşu söyleyebiliyor ve çocuk anne babaya yönelik çok büyük bir güven kaybı yaşıyor. Bu sebeple mutlaka bunun için özel bir gün ve saat belirlenip aile üyeleri, kardeşler, anne babanın bir arada olduğu, bir masa başında toplandığı bir gün anne babanın ikisi tarafından söylenmesi gerekiyor.
hı hı,
Tek bir kişinin söylemesi de şunu oluşturuyor.
hı hı,
Demek ki boşanmak isteyen diğer taraf, anne mağdur ya da baba mağdur, tek taraflı alınmış bir karar gibi görülebiliyor.
hı hı, hı hı. O da belki öfkeyi veya suçu tek bir ebeveyne yükleme gibi de olmuş oluyor.
Hı hı.
Aslında en çok gördüğümüz şeylerden bir tanesi de çocukların bu konuda arada kalması.
Evet.
Yani annenin ya da babanın birbirini suçlamaları, çocuklarını tarafına çekmeye çalışmaları ve bu sürecin içinde çocukları da dahil etmeleri.
Hı hı.
Sence buradaki durum biraz nasıl olmalı?
Çok doğru bir yere değindin. Yani çocuklara ikisinden birini seçmek zorunda hissettiriyor anne baba. Aslında bir anne baba neden boşanır? Birlikte olamadığı için. Ve bu yüzden de boşanma sürecini anne babalar genellikle çok kötü yönetiyor. Çünkü zaten iki tarafında birbirine tahammülü az, birikmiş öfkeler, kırgınlıklar var. O yüzden belki şunu yapmak lazım. Kendi benliğini, nefsini değil de çocukların mutluluğunu ön plana koyup onları önceliklendirerek.
Hı hı.
Evet, anne ya da baba kendi tarafında olsa çocuklar daha güçlü hissedebilir ama çocuklar daha zayıf olan taraf. Bizim arzu ve isteğimiz çocukların kendini güçlü hissetmesi ve zarar almaması.
Hı hı.
Diyelim ki evliliğimiz bitiyor, kararı verdik, günü aldık.
Hı hı.
Bunu çocuklara nasıl bir cümlelerle ifade edeceğiz? Özellikle böyle ortaokul ve sonrasında aslında normal yetişkin anlatır gibi tabii ki anlatılabilir.
Ya zaten çocuklar o evdeki huzursuzluğu ya da işte annenin ya da babanın eve gelmemelerinden, geç gelmelerinden, farklı odalarda uyumalarından asla evde bazı şeylerin yolunda gitmediğini farkında.
Tartışmalardan, evet.
Ya bunu küçük çocuklar da fark ediyor. Dediğin gibi ortaokul, lise çocuğu bunun daha farkında. Bilişsel olarak da bu olgunlukta ve kapasitede.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla bunu paylaşmak direkt bir yetişkinle nasıl paylaşıyorsak öyle anlatmak doğru anlıyorlar ama biraz daha okul öncesine geldiğimizde, ilkokula geldiğimizde peki e, aile masası kuruldu işte dediğin gibi nasıl paylaşsınlar?
Evet. Küçüklerde, evet. Ne söyleyeceğiz? Evet, bu çok kritik bir soru. Dediğin gibi ilkokul ve okul öncesi için. Bu çocuklar henüz böyle somut işlem döneminde olduğu için soyut kavramları, ayrılığı, boşanmayı çok anlayamadıkları için onlara böyle bir hikayeleştirmekte fayda var.
Hı hı, hı hı,
Nasıl bir hikaye anlatabiliriz? Öncelikle mutlu günlerden başlayarak. Şöyle örnek verebilirim. Biz babanla şu şehirde tanıştık. Birbirimizi çok sevdik, çok güzel vakit geçirdik ve daha sonra evlenmeye karar verdik.
hı hı,
Aynı evin içinde yaşamaya başladık, çok mutluyduk. Daha sonra bizler çocuk sahibi olmak istedik ve sen, ablan, kardeşin dünyaya geldiniz.
hı hı,
İşte sizin bebekliğinizde şunları yaptık, bunları yaptık, böyle güzel günler geçirdik. Daha sonra öyle bir zaman geldi ki babamla biz artık iyi geçinememeye, iyi anlaşamamaya başladık.
hı hı,
Bir araya geldiğimizde birbirimizi üzüyorduk, tartışıyorduk ve ikimiz de mutsuz oluyorduk.
hı hı,
Bu yüzden de boşanmaya, ayrılmaya, yani iki farklı evde yaşamaya karar verdik. Çocuğa netleştirmek için şu da eklenmeli. Örneğin çocuklar annenin yanında kalacak.
hı hı.
Biz sizinle bu evde yaşamaya devam edeceğiz. Babanızın başka bir evi olacak. Ve siz yine o eve gideceksiniz. Onu da o evde göreceksiniz. Biz sizin anneniz, babanız olmaya devam edeceğiz. Sadece ayrı evlerde yaşayacağız.
Yani aslında biten karı kocalık, anne babalık devam ediyor.
Evet.
Çocuğa da bu vurgulanmalı. Her ne kadar evler ayrılsa, biz artık aynı yan yana da olmasak vesaire de hala senin anneniz, hala senin ya da sizin babanızız.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, bu anne ve babalığımız, ebeveynliğimiz devam ediyor.
Hı hı.
Aslında bu mesajı vermek lazım.
Evet. Yani aslında somut görünen tarafı çok basit gibi görünüyor ama evliliğin bitmesi çok ağır bir süreç.
Hı hı. Evet.
O dönemde anne ve baba normal duygu durumlarında olmayacaklar. İkisi de çok gergin, çok stresli, belki çok kırgın, çok kızgın olacaklar.
Öfkeli.
Ve bu süreci yönetmek çok zor. Ve çocuklarda da benim vakalarımda en çok gördüğüm suçluluk duygusu. Çocuk çok yoğun bir suçluluk duyuyor çünkü anlamlandıramıyor. Özellikle okul öncesi dönemde. Ben mi bir şey yaptım? Neden oldu? Başkalarının anne babası birlikte, benimkiler neden değil?
Ki özellikle okul öncesi 3-6 yaş hem ödipal dönem olması sebebiyle çocuk daha ben merkezcidir ve yaşanan durumları kendisine yordar.
Evet.
Hani o dönemde anne babası vefat etse yine ben yaramazlık yaptım o yüzden vefat etti gibi sürekli olan şeyleri kendisinin yaptığı bir hatadan dolayı olduğunu zanneder.
Evet. Evet.
Bir ikincisi de ödipal meseleler dedik. Biraz da oradaki suçluluk duygusu da var aslında.
Evet.
Hani karşı cinsten ebeveynle beraber olma arzusundan dolayı böyle bir şey oluyormuş gibi bir kapılır ve o zaman da kaygısı ve suçluluğu da artar bahsettiğin gibi.
Evet. Evet, psikanalizin temelinde bu yatıyor gerçekten de.
Evet.
Bir de bir danışanım mesela şunu söylemişti. Kötü çocukların anne babası boşanır. Aslında kendine yine mal ediyor. Bu belki de en somut örneği.
Evet.
Bu hususta diyelim ki çocuklara açıkladık, evleri ayırdık, boşanma gerçekleşti.
Evet.
Bundan sonrası en kıymetli olan şey, özellikle de zor bir süreçse, bir aldatma, bir terk etme, bir tarafın isteğiyle biten bir evlilikse, en önemli nokta şu, anne babayı kötülememek. Anne babayı, baba anneyi kötülememek, suçlamamak, o çok kötüydü, o bizi terk etti, o bizi aldattı, bizi sevmiyor, o iyi bir baba değil, iyi bir anne değil gibi cümleler.
Hmm.
Çünkü anne baba çocuğun iki dayanağıdır. Sen onlardan birini kırdığında ne kadar iyi ebeveynlik yapsan da bir taraf hep eksik kalıyor.
Telafi olmuyor.
O çocuk için büyük bir öfke, nefret, kızgınlık ve davranış problemlerine yol açıyor bu.
Kesinlikle. O zaman şuraya gelelim. Sen getirdin konuyu. Bazen her şeyi aileler bu bahsettiğimiz gibi yapsa, açıklasa, somuta dayandırsa, sürece çocuğu çok katmasa, onları taraftar gibi kullanmasa da bazen semptomlar oluyor.
Evet.
Özellikle ne tarz semptomlar oluyor bunlar ve ne kadarı ne kadar sürede normal?
Evet. Bence şöyle, her böyle travmatik deneyimde olduğu gibi işte 3 ay, 6 ay arası normal ama semptomun ağırlığına göre. Örneğin çocukta ciddi davranış problemleri başladıysa.
Hı hı,
Ya mesela üzüntü ve yas 3 ay 6 ay sürebilir.
hı hı,
Gerçekten sürebilir. Bu çocuk 6 ay boyunca anne keşke babam da yanımızda olsaydı. Anne ben babamla şuraya gitmeyi özledim diyebilir. Bunu hatta bir ömür boyunca diyebilir.
hı hı.
Ama davranış problemi nedir? Okulda vurma, şiddet, uyuyamama, ciddi kaygılar, kendini suçlama, altına kaçırma gibi regresif yani çocuksu şeyler.
Altına kaçırma, akademik başarısında ani bir düşüş.
Evet. Yani özellikle küçük yaşta altını kaçırma, parmak emme, bebeksi konuşma gibi şeyleri görüyoruz. Biraz daha ilkokul çağında davranış problemlerini, kekeleme mesela çok sık oluyor. Kendini suçlama, vücudunun belli yerlerine yolma, koparma.
Hmm,
Aslında duyduğu öfke, üzüntü, hayal kırıklığı kendi bedenine dönebiliyor çocuğun düzgün ifade edemediğinde ya da anne baba bunu düzgün açıklayamadığında neden boşandıklarını.
hı hı,
Böyle durumlar olabiliyor. Eğer ki böyle ciddi durumlar bir ay, 2 ay geçti hala bu çocukta yoğun devam ediyorsa bence bir uzmana danışılabilir.
hı hı.
Süreçte bir hata yaptık mı ya da yapmadıysak belki çocuğun savunma gücü zayıf. Anne baba süreci çok iyi yönettiği halde eğer çocuğun iç dayanağı, baş etme gücü zayıfsa yine durumlar olabilir. Yani bizim yüzümüzden biz boşandık, bu çocuk kötü oldu dememek de gerekiyor bu noktada.
Kesinlikle orada çocuğu güçlendirmek, duygularını ifade etmek, o yaşanan süreci anlamlandırmak ve yeni sürece aslında uyum sağlamak için en azından böyle bir destek alabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bu bahsettiğin süreç devam ediyorsa.
Evet, bir diğeri de şöyle kolaylaştırıcılar var. Mesela çocuk babayla futbol oynamayı çok seviyor ya da herhangi biri anneyle alışverişe gitmeyi çok seviyor.
Hı hı.
Böyle keyif alınan aktiviteler bırakılmamalı o dönemde.
Hı hı.
Hala çocuk babasıyla futbol oynasın. Yani bir şeyler hala aynı devam ediyor. Bütün rutinlerimiz, her şeyimiz bozulmadı. Bunu göstermek gerekiyor.
Aslında önemli olan orada yeni düzene uyumu sağlamak ve rutinleri sürdürebilmek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hani çocuğun da annesinin evinde ve babasının evinde odasının olması, orada eşyalarının olması, işte dediğin gibi bahsettiğin gibi çocuğun özel günlerinde ailenin bir araya gelmesi, mezuniyeti olsun, doğum günleri olsun ya da dediğin gibi hafta sonları babasıyla annesiyle alışveriş, işte spor kulübü gibi rutinleri varsa bunların devam ediyor olması o yeni düzene uyum sağlamasını kolaylaştıran şeyler aslında.
Evet. Hı hı. Hı hı. Çok güzel bir yere değindin. Mesela çocuğun özel günlerinde anne baba bir araya gelebilir. Bazı çok katı görüşler var. Çocuğun aklı karışmasın diye asla bir arada görmesin.
Hı hı,
Aman aklı karışır.
hı hı,
Böyle bir süreç yok. Mesela çocuğun mezuniyeti var. Çıkışında anne baba bir yemek yiyebilir eğer dostça ilişkiyi sürdürebiliyorlarsa.
hı hı.
Bir gösterisine anne baba birlikte katılabilir. Önemli bir yerde birlikte olabilirler. Bunlardan da böyle çok kaçınmamak gerekiyor.
Ya çocuğun işte dediğin gibi okul tercihleri olacak, ne bileyim, sağlıkla ilgili bir sıkıntı olabilecek.
Sağlık durumu.
Tabii ki o arada anne babanın bir araya geliyor olması kıymetli.
Hı hı. Hı hı. Bir de az önce yine değinmiştik. Biz her şeyi iyi yapsak bile bazen çevreyi çok kontrol edemeyebiliyoruz. Biz çünkü çok iç içe, kolektif bir toplum olduğumuz için anneanne, babaanne, halası, dayısı çok işin içinde. Onlara da mutlaka çocuğun olmadığı bir yerde bir konuşma yapmak lazım. Evet, siz o aileye öfkeli olabilirsiniz ama lütfen bunu çocuklarımın yanında konuşmayın. Onlara annesini babasını kötülemeyin. Babaannesini dedesini kötülemeyin. Çünkü onlar bunu kaldıramaz. Bunu bence bir rica edip gerçekten çok sıkı da peşinde olmak gerekiyor.
Teşekkürler. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.